Sevgili çocuklar, bu videoda sizlerle birlikte, bakın başlıktan da gördünüz, bölme işlemi ile ilgili zor problemler çözeceğiz. Hadi hazırsanız başlayalım. Ne dersiniz? Evet, ilk, ilk problemimiz neymiş bakalım. Evet, yandaki bölme işlemi kalanlı bölmedir. Evet, burada bir e, bölme işlemi var. Bu nasıl bölmeymiş? Evet, kalanlı bir bölmeymiş. Bakın, kalanlı bir bölmedir. Buna göre bölünen en az, bölünen en az kaç olur? Yani burası en az kaçtır? En az kaçtır? Evet, en az kaç olabilir demiş. Evet, altını çizdiğim yerleri tekrar okuyorum. İşlemi de şuraya kocaman tekrar yazacağım ve birlikte düşünmeye başlayacağız. Bakın, bu bir kalanlı bölmeymiş. Evet, hemen şuraya da şöyle yazabilirim. Kalanlı. Kalanlı bölme. Aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Bakın burada kalan verilmemiş diye. Evet, soruya göre kalanı biz kendimiz bulacağız çocuklar. Buna göre bölünen en az kaç olabilir? Hadi şuraya işlemi tekrar yazalım mı? Evet, işlemi tekrar yazdık. Evet, ne demiştik? Burası en az kaç olabilir? Burayı soruyor. Hemen bir soru işareti koyalım. Ve ne, ne diyor? En az. En az olacakmış burası. En az. Peki kalanımız, bakın bir kalanlı bölmede, kalanlı bölmede en az kalan kaç olmalı? Bunu düşünmelisiniz çocuklar. Çünkü eğer sıfır olursa burası kalansız oluyordu, değil mi? Ama burada öyle bir şey olmalı ki hem en küçük sayıyı yazmalısınız hem de ne olmalı? Ee, kalan olmalı. Peki e, ne, ne yazalım buraya? Ne dersiniz? Hı? Sıfır yazarsak kalansız olur. Bakın. O zaman buraya biz ne yazmalıyız? bir yazmalıyız. Şimdi artık ben e, burada bölüneni bulabilir miyim? Hatırlıyorsunuz değil mi? Bölüneni bulmak için bu ikisini ne yapıyorduk? Çarpıyorduk ve bununla da topluyorduk sonra. Haydi bakalım yirmi ile on dokuzu çarpalım. Çarpı on dokuz. Kolay çarpma yapacağım burada. Bakın sıfırı görmeden. iki ile dokuzu çarpacağım. iki kere dokuz on sekiz. Elde var bir. iki kere bir iki. bir de elde üç. iki kere dokuz on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. iki kere bir iki. bir de elde üç. Ve bu sıfır yanına. Şimdi ne yapacağız? Kalanla toplayacağız. üç yüz seksen artı bir eşittir üç yüz seksen bir. Nemiz, ne bu? Bölünen.
Evet, bölüneni bulduk. En küçük bölünen üç yüz seksen bir çocuklar. Bakın buraya yazıyorum. Evet, bir, bir başka e, problemle devam etmek istiyorum. Evet, diğer problemim hazır. Neymiş? Bir güzelce okuyalım değil mi? Yandaki bölme işlemi kalanlı bölme. Bakın. Burada kalan verilmemiş ama hemen buradaki önemli yerin altını çizelim. Kalanlı bölmeymiş. Buna göre bölünen en çok kaçtır? Hmm, burası. Şimdi burası ne diyor? En çok, en çok kaç olabilir? En çok kaçtır? Peki ne yapıyorduk? Hemen bir daha işlemi şuraya kocaman yazalım ve düşünelim. Evet, bakın bölünenimiz neresi? Şurası bölünenimiz değil mi? Terimlerin isimlerini artık biliyoruz diye yazmadım. Burası bölünen. Bölünen en çok, bakın bölünen en çok kaçtır? Bunu sormuş. Burası neydi? Bölen. Burası bölüm. Bu isimleri iyi bilmelisiniz çocuklar. Bu terimleri iyi bilmelisiniz. Burası ne? Kalan. Evet. Ve yerine mutlaka yerleştirmeyi hep bir böyle e, alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor. Diyor ki kalanlı bölmeymiş. Evet. E, kalanlı bölme. E, bölünen en çok kaç olmalıdır? Peki size bir soru sorabilir miyim? Bu bölme işleminde kalan en çok kaç olur? En çok kaç olur? Hadi bir düşünün. Evet bakın on iki kişi paylaşmış. Buraya öyle bir sayı yazmalısınız ki sayı hem en çok olmalı hem de on iki kişiye paylaştıramamalısınız. on bire ne dersiniz? Evet, en fazla burası on bir olur. Peki on bir olursa şimdi bölünenin en çok kaç olduğunu nasıl buluruz? on beş ile on ikiyi çarpacağız değil mi? Çarp ve kalanla topla. Kalanla toplayalım. Hadi bakalım. on beş ile on ikiyi çarpacağız. on beş, on iki. iki kere beş on. Elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. bir kere beş beş. bir kere bir bir ve topluyorum. sıfır, beş, üç daha sekiz, bir. yüz seksen, bakın buranın çarpımı yüz seksen. Şimdi de yüz seksen ile on biri toplayacağım. yüz seksen, on bir daha. sekiz, bir, sıfır daha bir, sekiz, bir daha dokuz ve bir. yüz doksan birmiş çocuklar burası. En çok yüz doksan bir oluyormuş. Evet, ne yapalım? Bir yeni probleme geçelim. Yeni problemimiz hazır. Yandaki bölme işlemi kalanlı bölmedir diyor. Evet, kalanlı bölme. Buna göre bölünen en çok kaçtır? Bölünen en çok kaçtır? Bu bölme nasılmış? Kalanlı yazıyorum buraya.
Bölünen, burası bölünendi değil mi? Evet. Bu ne olması gerekiyor? En çok, en fazla, en çok kaç? Kaçtır? Hadi bakalım. Bu bir kalanlı bölme ise nasıl düşünüyorduk? Kalanın kaç olur? Bakın buraya öyle bir sayı yazacağız ki yedi kişi paylaşamasın ama en çok olsun. En fazla kaç yazarsam yedi kişi paylaşamaz, ne dersiniz? Ama yediden küçük olması gerekir. Bravo size. Kaç yazalım? altı. Evet. Şimdi bölüneni bulabilir miyim? Ne yapıyorduk bölüneni bulmak için? yedi ile on üçü çarpacağız değil mi? Bu ikisini çarp. Ve kalanla toplayacağız. on üç çarpı yedi eşittir. üç kere yedi yirmi bir. Evet, yirmi birin biri elde var iki. yedi kere bir yedi. iki daha dokuz. doksan bir. E bir de burada kalanımız var. Kalanla toplayacağız. Artı altı. O da eşittir. altı bir daha yedi. dokuz. Evet. Bakın burası doksan yedi. Hadi bir problemim daha var. Onu da yapalım birlikte. Evet, şöyle ittirelim artık. Yandaki bölme işlemi bakın yine kalanlı bir bölmeymiş. Buna göre bölünen en az kaç olur? Bölünen en az. Evet, bu bir kalanlı bölmeymiş. Şöyle yazıyorum yine kalanlı. Kalanlı bölme. Evet. E, peki bölünen için ne diyor? En az. Burası en az kaç olur? En az kaçtır? Evet, en az kaçtır dediğimiz zaman ne düşüneceğiz? Bakın çocuklar, burada eğer sıfır olsa kalansız olur. Ama öyle bir sayı yazacağız ki kalansız olmayacak. Hem kalanlı olacak hem kalan en az olacak. Ne dersiniz? Buraya bir yazalım mı? Şimdi burayı bulduktan sonra artık işim kolay. Ne yapıyordum bölüneni bulmak için? Ee, bölenle bölümü çarpıyordum. Değil mi? Bu ikisini çarp. Sonra da kalanla topluyordum. Evet, yan yana çarpma işlemi yapacağım. Sizlere de tavsiye ediyorum çocuklar. Öğrendiğiniz şeyi uygulayın. Uygulamazsanız unutursunuz, tekrar öğrenmek zorunda kalırsınız. iki kere sekiz, on altı. on altının altısı elde var. bir. sekiz kere bir sekiz, bir de elde dokuz. Ah, aynı soru mu? İlginç bir şekilde bakın. Evet. Acaba soru aynı mı dedim ama değil, bakın. Evet, şimdi ne yapacağız? Kalanla toplayacağız. doksan altı artı bir eşittir. Evet. Ee, ne yapar? doksan yedi yapar. Demek ki bizim bölünenimiz, bölünenimiz en az doksan yediymiş çocuklar. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.